Bak anneciğim, doğru fırçayı seçmem lazım ki yumurta kırılmasın. Hmm, yine... Bak, bu fırça çok sert. Ama bu fırça gayet iyi.
Aferin Caillou.
Yumurta boyamayı seviyor musun anne?
Evet Caillou. Ama neyi daha da çok seviyorum? Yumurta avcılığı.
Yumurta avcılığı dükkanda mı?
<laughs> Hayır yok. Bahçede.
Bahçede neden yumurta arıyorsun ki? Bizim tavuğumuz yok ki. <gasps> Var mı?
<laughs> Hayır. Ama benim bahsettiğim yumurta tavuktan gelmiyor. Bu daha tatlı bir yumurta ve çok lezzetli. Bunlar çikolata yumurtalar. Üzerine bunları getiren Paskalya tavşanı.
Paskalya tavşanı?
Evet, bahçede hoplayarak gezerken senin için Paskalya yumurtalarını saklayacak.
Paskalya tavşanı bahçeye çikolatalı yumurtalar mı saklayacak?
<laughs> Evet Caillou, artık yatma vakti. Bu akşam güzelce uyu ki yarın yumurta avlamaya enerjin olsun.
Paskalya tavşanı buraya mı geliyor? Yumurtaları neresinde tutuyor? Patileri yumurta taşımaktan yorulmuyor mu?
Artık senin uyku vaktin Caillou. Gözlerini kapat ve uyandığında yumurta avcılığına çıkacaksın. Paskalya tavşanı gelmez bak sen uyumazsan.
Ee, bir kereden bir şey olmaz. <gasps> Paskalya tavşanı. Hadi Gilbert, Paskalya tavşanını bulmamız lazım. Nereye gitti?
Oh wow! Çikolata yumurtalar. Paskalya tavşanı bitkinin arkasında olmalı. Aha! Hmm. Bir Paskalya yumurtası ve Paskalya tavşanı avına çıkıyoruz. <laughs> Paskalya tavşanını hiçbir zaman bulamayacağız. Hem çok hızlı hem de çok iyi saklanıyor. Şimdi köşeye sıkıştırdık onu.
Caillou, ne yapıyorsun sen bu saatte dışarıda?
Oo, baba, Paskalya tavşanını korkuttun.
Caillou, yatakta olman lazım. Saat kaç olmuş sen yalnız dışarıya çıkıyorsun.
Bay Paskalya tavşanı, seneye yine görüşürüz.
Çok özel bir gündü. Çünkü bugün Caillou ve arkadaşları parkta Paskalya yumurtası avına çıkacaklardı. Paskalya yumurtası avı için hazır mısın Caillou?
Galiba. Ne yapmalıyım ki?
Ee, Paskalya tavşanı parkta hoplaya zıplaya gezinerek çok lezzetli çikolata yumurtaları sizin bulabilmeniz için sakladı. Ve şimdi onları avlamak sana düşüyor.
Vay! Sonra yiyebilecek miyiz onları?
Gayet tabii ki. Caillou, Paskalya yumurtası avlama fikrini şimdiden çok sevmişti. En fazla yumurtayı kendisinin bulacağından emindi.
Herkese merhaba. Paskalya yumurta avına hoş geldiniz.
Yay!
Peki, hazır mı herkes? Yerlerinizi alın. Hazır, başla.
Caillou saklanmış yumurtaları olabildiğince hızlı aramaya başladı.
Herkes çikolatadan yumurtaları ararken çok eğleniyordu. Ama Caillou henüz hiçbir tane bulamamıştı. Caillou sonunda bir yumurtayı gördü. Çalıların arkasındaydı.
Buldum bir tane. Hey! O benim yumurtam.
Caillou bir yumurta daha gördü. Bu seferki ağacın dalına gizlenmişti.
İşte bir tane daha. Hey! Onu önce ben görmüştüm.
Caillou üzülmeye başlamıştı. Her seferinde tam alacakken yumurtayı bir başkası alıyordu.
Tamam arkadaşlar, şimdi geri gelin. Bence bütün yumurtaları buldunuz.
Bir anda Caillou kimsenin görmediği bir çikolatalı yumurtayı fark etti. Çok mutlu oldu ve hiç kimse görmeden onu alıverdi. Çok eğlenceli gözüküyordu. Kaç yumurta buldunuz bakalım?
Ben dört tane. Ben de dört tane.
Peki ya sen Caillou? Kaç yumurta bulabildin?
Sadece bir.
Caillou çok üzgündü. Bütün arkadaşları daha fazla yumurta bulmuştu ama o sadece bir tane bulmuştu. Rosie bile ondan daha fazla bulmuştu.
Üzülme Caillou. Eğer sana bir yumurta verirsem ve Clementine de bir verirse hepimizde üç tane olacak. Evet, çikolata paylaşınca daha lezzetli olur. Sağ olun kızlar. Yumurtalar! Hmm, bu yumurtalar çok lezzetli.
Caillou, Paskalya yumurta avının çok eğlenceli olduğunu düşündü. Daha çok bulabilmiş olmayı istese de arkadaşları onunla yumurtalarını paylaştığı için çok mutluydu. Evet çocuklar, hafta sonu gelmek üzere ve sınıfın evcil hayvanı Gerald'in kiminle kalacağına karar vermemiz lazım. Şimdi kim onu evine götürmek ister?
Ben, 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 ben.
Caillou, o zaman Gerald seninle gelsin mi?
Yani onu besleyeceğim. Oynayacağız ve de yarın topunun içinde koşturabilecek mi?
Günaydın seni uykucu. Ve kahvaltı vakti. Hadi, annem topunun içinde oynayabilirsin dedi.
Caillou, Leo geldi.
Geldim anne. Dur burada Gerald.
Selam Caillou.
Selam Leo. Gerald'ı görmek ister misin? Ben de tam onu dışarı çıkarıyordum.
Tabii.
Egzersiz yapması için onu topunun içine koydum. Ha! Oh hayır!
Ne oldu Caillou? Nerede Gerald?
Burada bırakmıştım ama şimdi gitmiş. Ah, anne, Gerald'ı topunun içinde bırakmıştım ve kaybolmuş.
Merak etme Caillou, şimdi buluruz.
Al Gerald. Al Gerald. Aha! Ya, onu hiçbir zaman bulamayacağım. Gilbert! Buldum seni. Onu eve götürmeden Gerald'in yemeğini ve oyuncaklarını çantama koymalıyım. Oo, ve topu.
<laughs>
Bay bay anne.
Bye bye Caillou. Gerald'a selam söyle.
Günaydın Gerald. Bugün eve gidiyoruz, heyecanlı mısın? Yatağımın yanında sana özel bir yer yaptım. Çok seveceksin ve hafta sonu oynayacağız ve de... Gerald? <laughs> Hala uyuyor musun sen? Okul saati geldi. Gerald? Hadi dışarı çıkma vakti. <gasps> Oh hayır! Gerald gitmiş. Gerald? Gerald! Gerald hadi ama.
Günaydın sınıf. Hadi bakalım yerlerimize. <laughs> Oh Caillou, ne yapıyorsun sen orada?
Gerald gitmiş.
Hadi şimdi sen yerine geç Caillou. Anlatacağım size. Evet çocuklar, fark etmiş olduğunuz gibi Gerald artık burada değil.
Peki nerede?
Gerald çok mutlu bir hamsterdı ama artık çok yaşlanmıştı. Ve maalesef dün gece derin bir uykudayken öldü.
Öldü mü?
Evet, onun çok uzun ve iyi bir hayatı oldu ve sizleri çok seviyordu.
Ama onu eve götürme sırası bana gelmişti.
Meraklanma Caillou. Onu geri geldiğinde eve götürebilirsin.
Ee, Leo, üzgünüm ama Gerald bize geri gelmeyecek. Biri öldüğünde geri gelemez. Maalesef Gerald'i bir daha göremeyeceğiz. Gerald için üzgünüm Caillou. Çok iyi ve mutlu bir hayatı oldu.
Biliyorum ama onu ben çok özleyeceğim.
Aç değil misin Caillou? Peki o zaman dondurma? Dondurma!
Yok, sağ olun. İzninizle ben kalkabilir miyim?
Ah, tabii ki.
Yanına gelebilir miyim?
Gerald'a çok üzüldüm Caillou. Biliyorum çok yakındınız. Başka ne biliyorum biliyor musun? Sen onun arkadaşıydın. Onu çok mutlu ediyordun. Ve ikiniz de bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız.
Ama bir daha onu görüp onunla oynayamayacağım ve...
Biliyorum. Ama her zaman hatırlayacaksın onu. Ve böyle güzel hatıralar, aa, hiç unutulmazlar. Bence Gilbert seninle oynamak istediğini söylüyor.
<laughs> Sağ ol Gilbert.
Bugün çocuklar ne istiyorsanız onu çizebilirsiniz. Ama sizi çok çok mutlu eden bir şey olması lazım.
Ben Gerald'ı çizdim. O benim arkadaşımdı. O artık burada değil. Onu bir daha göremeyeceğiz. Bu üzücü. Onunla olan bir hatıramızı çizdim. Babam hatıralar kalıcıdır der. Şimdi bu resme her zaman bakabilirim. Ve Gerald'ı hatırlayıp mutlu olabilirim. Güle güle Gerald.